Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Enerjiniz ve keyfiniz yerindedir. Ben iyiyim, çok şükür sağlığımız yerinde. Gerisi bir şekilde halloluyor biliyorsunuz. Bugün ilk defa kargo açılım videosu çekiyorum. Yani daha önce short versiyon olarak birkaç video paylaşmıştım ama böyle uzun yatay versiyon ilk defa çekiyorum. Kanalımda neyin nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde anlatan yüzlerce videom var ama böyle günlük hayattan vlog tarzında içeriklerim gerçekten az. Hatta yok diyebilirim. Biraz daha böyle günlük hayatımdan içerikler de paylaşmak istiyorum sizlerle. O yüzden bugün iki farklı firmadan gelen kırtasiye kargolarını birlikte açacağız. Önce küçük olanla başlamak istiyorum çünkü büyük olan gerçekten dev gibi ortalığı dağıtacak. O yüzden küçük olandan başlayalım. İçlerinden gerçekten çok güzel kırtasiye malzemeleri çıkacak. Birine azıcık ucundan baktım zaten. Hem açmak için hem de sizlere göstermek için gerçekten heyecanlıyım. Ayrıca bunların arasından bazıları size hediye olarak gelecek. O zaman hadi daha fazla oyalanmadan paketlerin açılışına geçelim. İlk olarak Paperora'dan şöyle bir kutumuz var. Paperora'yı belki bilmeyenleriniz vardır. Benim uzun süredir Trendyol üstünden takip ettiğim gerçekten çok kaliteli ürünleri olan bir firma. Bana PR göndermek istediklerini söylediler. Ben de dedim ki gönderin ama takipçilerime de bir şeyler isterim. Sağ olsunlar kırmadılar. Bunun içinden hem bana hem sizlere bir şeyler çıkacak. Hadi açalım. Bir yandan size göstermeye çalışıyorum, bir yandan da düşüreceğim <laughs> diye korkuyorum. Bu iki not defterini ben istememiştim. Hediye olarak yollamışlar ve bunlar sizlere gelecek. Şöyle bir planlayıcı okuma listesi gibi bir şey çıktı. Yine bu da hediye olarak eklenmiş. Ve bir tane sticker kitabı çıktı. Bunu birlikte açalım. Böyle not defteri şeklinde bir şey. İçinde bir sürü sticker var. Gerçekten aşırı tatlılar. Bunları daha detaylı göstereceğim size. Şöyle iki tane eskiz defteri geldi. Ben biliyorsunuz yakın zamanda sketch markerlarla denemeler yapmaya başladım. Bordo olanı kendime, lila olanı da sizlerden birine hediye etmek üzere istemiştim. İçine de bir bakalım. Size hediye edeceğimi açmıyorum, kendiminkini açıyorum. Hem sayfaları kalın hem çok fazla sayfası var hem de boyut olarak böyle seyahatlerde falan yanınızda taşımak için gerçekten ideal. Çok beğendim. Bakalım başka neler çıkıyor. 2025-2026 ajandası, bunu sizlerden birine hediye olarak göndermek üzere istedim. Bu kapak tasarımını ben seçtim. Umarım kime giderse onun da hoşuna gider. Bunu da açıp içinin detaylarını göstereceğim. Şöyle ikili ders defterleri var. Bunları da yine sizlere hediye etmek üzere seçmiştim. Umarım bunları da beğenirsiniz. İçlerini yine daha detaylı göstereceğim. Aa, 3 tane daha not defteri çıktı ve bunlar da hediye. Paketin en üstünden de 2 tane çıkmıştı. Toplamda 5 tane not defteri yollamışlar. Bunların hepsi size gidecek.
Kirazlı olanı çok beğendim. Bunu kendime istedim arkadaşlar. Yine içini açıp göstereceğim size. Bu bir bullet journal. Birçok rengi vardı. Bu yeşil rengi çok hoşuma gitti. Kendime bunu seçtim. Aydan aya yaptığım tasarımları sizle paylaşıyor olacağım. Aralıkta gelir mi bilmiyorum. 2026'nın ocağından itibaren kesinlikle yapmaya ve bunun videolarını paylaşmaya başlayacağım. Bunu da kendime istemiştim. Bu da keten kumaş kaplamalı, şöyle çok nefis, şık, bordo renkte bir süresiz ajanda. Benim süreli ajandalarla aram gerçekten çok kötü. Ajanda kullanmayı seviyorum ama her gün yazmıyorum. Her gün yazmayınca da bazı sayfalar boş kalıyor ve ziyan oluyor diye gerçekten çok üzülüyorum. O yüzden süresiz ajanda almaya karar verdim. Süresiz ajandaya tarihleri kendiniz atıyorsunuz. Atıyorum bugün yapmam gereken çok şey var. Bugünün tarihini atarak yapmam gereken işleri listeleyeceğim. Ama yarın mesela boş günüm. Hiçbir şey yapmayacağım. O zaman yarının sayfasını yapmayacağım. Bir sonraki günün tarihini atarak yine o günün işlerini yazmaya devam edeceğim. Eğer siz de benim gibiyseniz süresiz ajandaları böyle sonuna kadar verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunun içini de tekrar açacağım size. Son olarak büyük boy bir eskiz defteri istemiştim ama bunun bu kadar büyük olacağını bilmiyordum. <laughs> Küçük olanı seyahatlerde kullanırım. Bunu da evde yaptığım çalışmalar için kullanırım diye düşünmüştüm. Birçok farklı rengi vardı. Normalde benim elim hiç siyaha gitmez ama bunun siyahını çok beğendim. Gerçekten böyle çok asil ve şık duruyordu. O yüzden bunu da siyah tercih ettim. Şimdi bunların hepsinin paketlerini açıp size daha yakından göstereceğim. En üstteki paketten böyle 3 parça çıktı. Bunu mesela doğum günü kartı olarak kullanabilirsiniz. Böyle bir okuma listesi var. Bir de böyle şuradaki bölmesini açıp kaldığınız sayfanın arasına geçirebileceğiniz bir ayraç çıktı. Ya da normal olarak da kullanabilirsiniz. Hepsi çok tatlı. Küçük boy eskiz defterleri de yakından böyle. Gerçekten dokusu çok güzel. Arkasında lastiği var. Sayfaları oldukça kalın ve kaliteli. Çizim yaptıkça sayfalar şişiyor, defter kalınlaşıyor. Bir arada tutmak için böyle lastik olması gerçekten kullanışlı. Bu stickerları dediğim gibi size hediye etmek üzere istiyorum. O kadar tatlı şeyler var ki toplam 18 sayfa 466 tane sticker varmış. Size güzel hediye paketleri hazırlıyorum ve bunların içine birkaç sayfa stickerlardan da ekleyeceğim. 2025-2026 ajandası, bunu da size hediye etmek üzere seçtim. Yine arkasında lastiği var. İçi gerçekten çok güzel. Her ayda böyle birer sayfa motivasyon yazıları falan var. Rengarenk desenler çok hoş. Her ayın sonunda da böyle noktalı sayfalar var. Yani isterseniz bullet journal sayfası olarak kullanabilirsiniz. Bir de arka kısmından böyle stickerlar çıktı. Bunlar da iki tane küçük boy çizgili defter. Yine bunları da birinize hediye edeceğim. Not defterleri de çok şirin. Bunlardan da birer tane hazırladığım hediye paketlerine ekliyor olacağım. Büyük boy eskiz defteri, dış dokusu da içi de gerçekten çok kaliteli. Keten kaplama süresiz ajanda gerçekten çok şık. İçinin detaylarını da çok sevdim. Mesela içtiğiniz suyu takip etmek için burada boyayabiliyorsunuz bu bardakları. Bu ürünleri almak isterseniz hepsine ve daha fazlasına ulaşabileceğiniz bir linki video açıklamasına bıraktım bu arada. Bullet Ajandamın üstündeki desene ve rengine bayıldım. Renk seçenekleri çok fazlaydı. Gerçekten zor seçtim. Bullet Journal olduğu için tabi bomboş, sadece noktalı sayfalardan oluşuyor. Her ayın başlığını biz atacağız. Böyle güzel renklerle, desenlerle bu sayfaları süslüyor olacağız. Arkadaşlar bu da diğer paket ama buna yani paket denmez. Bu bayağı dev gibi bir koli. Bakalım bunu nasıl ekrana sığdıracağız, nasıl birlikte açacağız. <laughs> Size göstereceğim diye leş gibi koliyi üstüme başıma sürdüm valla. Video bitsin hemen üstümdekileri <laughs> kirliye atacağım. Bu koli de Cricut'tan geldi. Cricut'la ilgili benim kanalımda çok fazla içerik var ama hala bilmeyenleriniz olabilir. O yüzden bir kısaca bahsedeyim. Cricut akıllı kesim makineleri üreten bir firma ve bende iki modeli var. Maker 4 ve Cricutjoy var bende. Joy en küçük makinesi, en kompakt olanı, sıfırdan başlamak isteyenlere tavsiye edeceğim ürün diyebilirim. Kendi küçük, mahareti büyük. Ben yazlığa giderken ya da bazen seyahatte arkadaşlarıma kalmaya giderken falan Joy makinemi yanıma alıyorum. Arkadaşlarım sürekli bir şeyler bastırıyorlar çünkü. Kişiselleştirilmiş ürünler seviyorsanız bu makineler tam size göre. Design Space diye bir uygulama var. Bu uygulama üzerinde istediğiniz tasarımı yapıyorsunuz. Sonra makinenize istediğiniz materyalleri yükleyerek tasarımınızı kesmesini sağlıyorsunuz. Özellikle büyük olan makine Maker 4 300'den fazla materyal kesebiliyor. İşte keçe kesebiliyor, deri kesebiliyor, plastik viniller kesiyor, tişörtler ya da işte bez çantalar üzerine baskı yapabileceğiniz materyalleri kesiyor. Yani ne ürün çıkaracağınız sizin hayal gücünüze kalmış aslında. Uçsuz bucaksız makineye komutu verin, o her şeyi hallediyor. İşte bu kolide de Cricut makinelerimle kullanabileceğim yeni harika malzemelerim var. Onlarla bir şeyler yapmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Hemen açalım. Şöyle yazdırılabilir sticker kağıtları çıktı. Bunlardan bir tanesi su geçirmez, diğeri de normal sticker kağıdı. Bunları nasıl kullanıyoruz? Yazıcıda bunların üstüne çıktı alıyorsunuz. Sonra Cricut makineniz bunları kesiyor ve istediğiniz gibi stickerlarınızı kullanabiliyorsunuz. Su geçirmez olanları mesela termosların üzerine sticker yapmak için kullanırsınız ve termosunuzu makinede gönül rahatlığıyla yıkayabiliyorsunuz. Çıkmıyor. Yazılabilir vinil çıktı. Bakın burada görselde de gösteriyor zaten. İşte saksının üzerine, ajandaya, kalemliğe, ne bileyim kalem kutunuza, dolabınıza, yani her şeyin üstüne tasarım hazırlayabileceğiniz böyle bir vinil malzeme bu. Şöyle iki tane yeni mat geldi. Yeşil olandan zaten var bende, pembeden yoktu. Bunlar da yedek matlarım olacak. Makinenizi çok kullandığınızda matlarınız çabuk kirlenebiliyor, eskiyebiliyor. O yüzden yedek olması gerçekten avantaj. Yine bu su geçirmez ve normal sticker malzemeleri, işte yazdırılabilir viniller ve kumaş yüzeylerde kullanabileceğiniz yine yazılabilir malzemeler çıktı. Çok iyi ya, yazıcımı bu aralar çok çalıştıracağım <laughs> belli oldu. Bayağı güzel malzemeler çıktı çünkü. Allah! İşte benim heyecanla beklediğim makinelerden biri geldi.
Ay çıkaramıyorum ki. Dev gibi. Makine değil aslında, büyük boy pres yani ütü. Tişörtün üzerine baskı yapacağınız zaman kullanabileceğiniz küçük ütüsü vardı bende. Easy Press Mini olarak geçiyor. Bu da büyük boyu. Tabii ki daha büyük, daha gelişmiş, daha hızlı, <laughs> daha avantajlı. Yine bununla da tişört tasarımları denemeye sabırsızlanıyorum. Allah, düşüreceğim valla. Oy. Ve bir sürü vinillerim var. Ya bunlara bayılıyorum. Renk renk, çeşit çeşit. Bunlar Smart Iron On kumaş yüzeyler üzerine, yani işte tişörte, sweatshirtlere, bez çantaları falan baskı yapabileceğiniz materyaller bunlar. Kırmızı var, siyah var, şöyle bir lila var. Özellikle siyah gerçekten çok işlevsel. Siyahım bitmişti, o yüzden iki kutu göndermişler. Çok iyi oldu. Aa, bu Smart Iron On değilmiş, yanlış görmüşüm. Bu normal vinilmiş. Hem de soğukta aktif renk değiştiren vinilmiş. Çok ilginç. Bakın şimdi bu beyaz renkli görünüyor gördüğüm kadarıyla ama soğukta mora dönüşüyormuş. Mesela bir bardağın üzerine bununla bir baskı alıyoruz. Atıyorum ben bir bardağın üzerine Sezen yazacağım. Bu materyali işte Cricut makineme yüklüyorum. Sezen yaz diye komutu veriyorum. Kesiyor vinili. Ondan sonra ben onu ayıklıyorum. Bardağın üstüne yapıştırıyorum. Sonra bardağın içine buzlu su dolduruyorum ve yazı birden mora dönüşüyor. Bunu denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Yine burada farklı renklerde viniller var ama bunlar renk değiştirmiyor. Gördüğünüz renkler yani. Sarı var, açık pembe var. Şöyle yavru ağzı gibi, mercan gibi güzel bir ton var. Oo, şöyle güzel bir gold çıktı. Hafif yeşil yansımaları var. Yılbaşı yaklaşıyor. Bu gold rengiyle yılbaşı sofralarını süslemek için güzel ürünler çıkarabiliriz. Bir de şöyle mor bir vinil çıktı. Tabii ki benim en favori renklerimden <laughs> biliyorsunuz artık. Bir de Cricut Joy Extra makinemizde kullanabileceğimiz iki tane deneme vinili çıktı. Ama benim Cricut Joy Extra'm yok. Demek ki yakında olacak. <laughs> Önden vinilleri geldi. İnşallah yakında makinenin kendisi de gelir. Joy Extra makinem geldiğinde de yine onun kutu açılışını ve kurulumunu beraber yapıyor oluruz. Sizle paylaşıyor olurum. İlk kesimi yaptırırız. Artık tişörte baskımı alırız. Ya da ne bileyim herhangi başka bir ürünü kişiselleştirmek için bir proje mi yaparız bilmiyorum ama Joy Extra'nın gelmesi için de bayağı sabırsızlanıyorum. Evet arkadaşlar, bu koliyi bitirdik. Bugünkü kırtasiye paketlerim bu kadardı. Sevdiniz mi? Bu ürünlerle ilgili merak ettiğiniz şeyler var mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınızı hızlı bir şekilde cevaplamaya, size yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıca benimle ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa bunları da yine yorumlara bırakabilirsiniz. Ben şimdi gidiyorum. Cricut makinelerimi Cricut dolabıma yerleştireceğim. Biliyorsunuz Bodrum'dan bulduğum kötü durumda olan bir dolap vardı. Onu dönüşümden geçirdim ve Cricut dolabı yaptım. O videoyu kaçırdıysanız da hemen bu videonun sonuna linkini ekleyeceğim. Arkadaşlar sizlerin destekleri benim için çok kıymetli. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Böylece yeni gelen videoları kaçırmazsınız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sanatla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.